Merhabalar, Scratch kod blokları serisinde kontrol bloğundaki komutlar ile devam ediyoruz. Kontrol bloğunu ben şöyle tanımlıyorum. İsmi üzerinde, isminden yola çıkmak istiyorum. Programı kontrol etmemi sağlıyor. Programın ne kadar süreceğini, ne zaman biteceğini, işte belli durumların sorgulanıp buna göre programda belli kontrolleri yapmamın sağlandığı bölüm olarak bakıyorum ben kontrol bloğuna. İlk komutumuz bekleme komutu. Belli durumlarda, belli sürelerde beklemeler kullanabiliriz bu komut sayesinde. Burada döngüler var. Belli defa tekrarlamak ya da sürekli tekrarlamak şeklinde döngülerimiz var. Belli durumların tekrar tekrar devam etmesini istediğimizde çok kullanışlı yapılardı döngüler. Sürekli tekrarlanım mantığı programı durdurana kadar devam edecek olması. Yani kapatana kadar ya da kırmızı şu sol üst köşede yeşil bayrağın yanındaki kırmızı sekizgene basana kadar devam edeceği manasına gelir. Burada döngü olarak düşünebileceğimiz şöyle bir komut da var. Olana kadar tekrarla. Hani yine bir döngü var, bir tekrarlama eylemi var ama bu tekrarın belli bir şartın gerçekleşmesi durumuna kadar yapılması. Yani buraya bir şart yazacağım ben. İşte süre eşittir 0 olana kadar süreyi azalt. 0 olduktan sonra azaltma gibi bir mantık var burada da. Belli bir durum gerçekleşene kadar tekrarla. Hani belli bir sayı değil, sürekli de değil. Ne olacak? Bir sorgulayacağım bir şey var. O şey gerçekleşene kadar tekrarla. O şey gerçekleştiğinde artık döngü devam etmesin gibi bir mantık var. Ya da belli bir durum gerçekleşene kadar bekle. Hani bir durum var. Bu karakterim ne zaman harekete geçecek? İşte bir şeyler olacak. Onlar olduktan sonra. O zaman onlar olana kadar bekle diyorum ben bu karaktere. Mesela böyle bir mantık var burada da. Bir de koşul yapılarımız var. Burada eğer anahtar kelimedir koşulda, yani metin tabanlı kodlamada if olarak ifade edilen. Eğer şuraya yine şartımı yazacağım. Buradaki şartları bu tabi özellikle işte algılama, operatörler gibi yapıları kullanarak bu şartlarımı gerçekleştireceğim. Onları da diğer videolarda izleyebilirsiniz. Burada bu şart gerçekleştiyse şunları yap diye bu koşulun içerisine eylemlerimi yerleştirebilirim. Eğer süre eşittir 0 ise işte oyunun bitmesine dair komutlar ya da puan büyüktür 100 ise bir sonraki seviyeye geçmesine dair komutlar gibi. Eğer'in bir de değilse şeklinde yapısı olan da var. Eğer bu şart sağlanıyorsa bunu yap, sağlanmıyorsa da bunu yap. Şimdi burada bu şart sağlanmıyorsa ne yapacağım? Özel bir durum yok. Bununla ilgili bir tanımlama yok yani. Buradaki yazacağım şart sağlanıyorsa bunu yap. Sağlanmıyorsa onda özel bir durum yok. Onda diğer komutlar devam ediyor. Ama burada öyle değil. Bu şart sağlanıyorsa bunu yap. Sağlanmıyorsa o şart o zaman bunu yap şeklinde. If then else şeklinde de metin tabanlı kodlamada ifade edilen yapı. Bunun dışında durdurma.
Tümünü durdur ya da bu diziyi durdur, bu kukladaki diğer dizileri durdur şeklinde. Tümünü durdur dediğinizde program içerisinde yazılmış bütün komutlar durur. Bu diziyi durdur dediğinizde diyelim ki siz belli bir kod dizisi yazdınız burada. Şu an örnek olarak yapıyorum. Belli bir noktadan sonra bu diziyi durdur dediğinde şu blok çalışmaya devam etmiyor. Ama diğer bloklar eğer çalışıyorsa onlarla ilgili bir problem yok. Ya da bu kukladaki bu dizi devam etsin ama bu kuklaya yazılan diğer komutlar dursun şeklinde kullanılabiliyor bu durdur komutu. Burada kendinin ikizini yaratma şeklinde bir bölüm var. Hani ikizini yarat, ikizini sil, ikiz olarak başladığımda şunu yap şeklinde. Bu karakterden bir kopya üretmek aslında bu işe yarıyor. Bunu da oyunlarda çok kullanacağız. Örneğin yukarıdan düşen, belli durumlarda sürekli düşen nesneler ve aşağıda onları topladığımızı düşünün. İşte o nesneden mesela bir tane yaratıp sonra bu nesneye işte kendinin ikizini yarat şeklinde kopyalarını yaratıp o kopyaların işte yukarıdan aşağıya doğru farklı noktalardan düşmesini sağlayabiliriz. Aksi takdirde yukarıdan düşecek her nesneyi ayrı ayrı kukla olarak, karakter olarak ekleyip kodlamamız gerekirdi. Bu tarz durumlarda bu ikizini yaratma meselesi çok işe yarıyor. Bunu da oyun videolarında görmüşsünüzdür mutlaka. Kontrol başlığı altındaki komutlar bu şekilde. Diğer başlıklardaki komutlar için sonraki videoları izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.